Merhaba Minecraft Splegg'in yeni hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1v1 Splegg oynuyoruz gençler. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım o zaman bir saniye. Tamam. Şu an duel var. Mesela Unranked'a girdim bir tane, bakalım kim gelecek. Birisi gelsin, 1v1 oynuyoruz dediğim gibi. Hadi bakayım ya. Duel de atılıyor böyle basarak. Ama az kişi var ya. Tamam geldi. Güzel. Hadi bakalım inşallah kazanır. Bildiğiniz Spleef'in 1vs1 yani. Power Ups 10 yapın gençler hepiniz. Her zaman 10 kalsın bu. Bir şey gitmiyor diye biliyorum. Hiç bilmiyorum da bir şey gitmiyor ama daha da güçlendiriyor size. Şöyle atıp düşürmeye çalışıyoruz arkadaşı. Bir adam düştü bile reis. Dur atlayalım gençler, dur aşağı atlayayım çünkü adam ölmez herhalde. Oğlum çünkü aga ölmüyor. Dur. Yani üstten vurursa bize her yerden düşer. Abi ne yapıyorsun? <laughs> GG. Dimdirek yendik lan adamı. Bu çok basit oldu ama ya. Bayağı basit oldu. Neyse bir tane daha girelim bakalım. Rematch de atalım. Oo bayağı kişi gelmiş. Tamam şöyle yapalım bir. Birisi kabul eder illa. Edin lan. Ha, duel equipped. Ha, tamam. Bu da Hive Storm'da çok güzel ama. Böyle 1v1 de çıkmış. Bayağı önceden çekmiştim zaten. Neredeyse ilk ben çekmiştim hatta. Türkiye'de belki ilk ben çekmişimdir. İlkini ya bayağı, şimdi bu değil. Neyse hadi bakalım. Yine mi sen lan? Daha demin de mi bu gelmişti? Bu reis de daha her zaman düşüyor ya. Düş lan. Dur bu sefer map büyük ya. Düşmüyor bu sefer de. Hop. Durun. Evet düş lan. Çocuğum. Düş artık. Oha bak çok iyi dayandın, dur. Ah tamam düştü. Gençler ben de atlıyorum. Ama buradan düşmez aga. Heh, tamam atladım bu arada. Atlayacaktım zaten, denedim. Çünkü aga altta 1v1 atalım. Çünkü abi ölmez bu. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Düş hadi. Oha burası bu kadar nasıl oldu bitti lan? Oğlum sen deli misin ya? Oynayacaksın artık adam gibi. Heh tamam be. Üf. Cici. Yine aldım. Buradan bu tam 250 tane Ege vurmuşum. Kaç? 183'te bloğa bak basmışım lan. Yuh diyorum, tekrar gönderdim. Allah join'e girdim yanlışlıkla. Ah tamam. Pentro diye biri geldi. Oğlum yine mi aynı kişi yoksa? <laughs> Aynı kişi abi.
Hani oradan restart yapıyorum ya. Neyse hadi bakalım tekrardan oynayalım bununla. Yine iyi dayandın lan daha demin, helal. Şöyle bir yapalım. Reis dur. Oho aga çok kaçıyor ya. Oğlum çok kaçıyorsun lan. Çok kaçıyorsun ha. Tamam öldü. Atladım ben de. Öl lan. Şöyle artık. Oo dur dur dur, buradan atlarım. Lan öl artık. Evet. Ölmüyor. Dur. Bir şey spam net diyor ya burada. Düşüreceksin oğlum beni böyle parkur yaptıra yaptıra. Aha GG, atladığı yere attım. <laughs> GG aynen. Çok güzel, bunu da aldık yani. Yine abi her zaman kazanıyorum ya. Şurada you won yazıyor gördüğünüz gibi. Neyse. Bu sefer inşallah sen gelmezsin. Bu sefer Light gelsin. Light Yuami mi? Oradaki reis gelsin. <laughs> Abi. <laughs> Yine aynı adam geldi yalnız. Çok güzel ama ya, güzel. Böyle de vs atıyorum yani. Hadi bakayım. 3, 2, 1, 0 başladı. Bunda da TNT var, bakın patlıyor böyle. Güzel yapmışlar. TNT var mı lan senin orada reis? Şşt, şşt, şşt. Dur sakin. Evet düşürdük. Atlıyorum aga ben de. Gençler patlatma. Oğlum öl artık. Ölmüyor. Aa patlatsaydım keşke o TNT'yi. Dur şimdi gençler taktik yapacağım adama. Aa! Lan çocuğum ölsene. Abi vuramadım. Ah chest chest. Bu ne lan? Bu neydi şimdi? O ship ne yaptı? Kendi düştü GG. Aa gördünüz mü GG? Aa gördünüz mü yalnız orada bir TNT patlatınca chest çıktı. Ben onun ne olduğunu anlamadım galiba. Anlamadım galiba, ne anlamadım da. Niye sen gelme aga? Pendre abi yine onu attım galiba. Ah yok atma. Bu sefer başkası gelsin lan bana.
Heh tamam, başkası geldi. Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bununla inşallah yeneriz bakalım. Yine neler olacak bakayım şimdi. Hadi bakayım. Hayvan server'ındayız bu arada. Neo.hayvansi.com. Başladık. Bu adam iyi oynamasını biliyor, tamam. Oradan bayağı uzaklardan kar topu atıyor reis ya. Oğlum sen bir sakin ol lan. Bu da bayağı iyi mi oyuncu çıktı? Evet düştü. Neyse ben de atlıyorum bu arada, bunu söyleyeyim, atladım. Yapacak bir şey yok çünkü. Öf öl ya. Ya bir dakika, benim bir taktiğim var, bir saniye bekleyin be. Bir atma oğlum be. Güzel chest çıksın oradan be. Bir tane daha chest çıkacağını düşünüyorum aga, umutluyum. Umutlu muyum? Umutluyum. Ya da mutluyum. Oğlum bir dur lan sen de, mal mısın? Allah Allah. Gençler chestlere bakın, chestlere. Çok güzel. Bunu piv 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 yazıyor bununla. Ne yapacağız? Oha, üstte de chestler var. Hızlı atış. Oo GG. <laughs> Kazandık gençler, gördüğünüz gibi Ender Chest sayesinde hızlı atış şeyini açtım, kazandım. <laughs> Burada da chestler çıkıyormuş, ben görmemişim. Ama güzel mini games yani bu da. Güzel, neyse gençler, bugün de böyleydi yani böyle. Hepsini yendim ama yemin ediyorum hepsini yendim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler, bakın Elo falan da var sağda. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.